Selamlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere tekrardan çok güzel bir Fortnite videosu çekiyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi oyuna CLİX geldi. Mağazada da CLİX'in paketi var. Bu şekilde iki bin sekiz yüz V-Bucks'a CLİX'in paketini alabilirsiniz. Ben de abi bugün CLİX'i aldım ama nasıl aldım? Şu anda ekranda bir fotoğraf görüyorsunuz. Bu fotoğrafta CLİX'i abi bedava bir şekilde aldım. Bedava nasıl aldım hemen anlatayım sizlere. Şimdi biliyorsunuz oyunda tayfa diye bir mekanizmamız var. Mekanizmadan kastımız ayda seksen lira vererek çok fazla ayrıcalığa ulaşabildiğiniz bir avantaj var. Ben de yan hesabımda bu seksen liralık tayfaya üyeyim ve yirmi ikisinde bu tayfanın yenilenme süresi gelmişti ve o yüzden bedava bin V-Bucks geldi. Ayrıyetten de tayfanın içerisinde bedava Battle Pass olduğu için aşama kasarak beş yüz V-Bucks daha kastım ve bin beş yüz V-Bucks'a kendime bedava bir şekilde bu CLİX skinini attım. Bu şekilde tayfa sayesinde çok güzel bir skin'e daha erişmiş oldum. O yüzden abi siz de tayfayı alın. Hatta yan hesabınız varsa benim yaptığım gibi yan hesaplarınızı alın. Bu da aslında bir nevi bedava CLİX alma veya bedava kostüm alma taktiği tarzı bir şey. Haberiniz olsun. Ee, bir sonraki videoda abi şu CLİX'in çırak CLİX'ini alacağım ama bunu bu hesaptan alacağım. Merak etmeyin. Zaten onunla ilgili bir video gelir gençler. Bugün Reload oynayacağız. Videoyu bu arada pazar günü akşam çekiyorum videoyu. Haberiniz olsun. Pazartesi günü yetiştirmeye çalışacağım. Umarım yetiştiririm. Tabi sınavlar falan var ama ben elimden gelince hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Hemen maçımıza geçelim. Evet, maçımıza girdik. Bayağıdır Reload oynamıyorum. Güzel oldu abi. Reload videoları falan seviyorsunuz. Sizler Fortnite'a bayılıyorsunuz abi. Onu anladım. Çok güzel yorumlar geldi. O yüzden bol bol Fortnite atmaya tekrar başladım. Zaten bunu bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi abi bu videoyu çok kesmeyeceğim. Haberiniz olsun. Montajın biraz hızlı olması lazım. Ayrıca de gerçi uzun video olur. Bol bol konuşurum. Siz de dinlersiniz. Öyle bir nevi sohbet muhabbet niteliğinde olur. Ee, bayağıdır Reload oynamıyorum. Hani silahlar falan bayağı yeni silah gelmiş. Yakında zaten yirmi beş Mart'ta Mazi'nin galiba yeni P E S'i falan geliyor. Hani onunla ilgili video falan gelir büyük ihtimalle. Şimdi umarım ölmeyiz abi bu arada. Hani şöyle güzel bir şekilde oynarsak bol killi maç geçer. Tek maçtan videoyu çıkarırım umarım. Valla CLİX'in skin'i inanılmaz güzel. Aa, onu göstermeyi unuttum. Neyse videonun içerisine koyarım. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten CLİX'in tarzlarını falan. Bayağı fenasal bir şey yani. Bayağı saran güzel bir kostüm oldu. Bence hani gelmiş geçmiş en iyi Icon serisi kostüm bile olabilir. Adam varmış. Kendimize bir alan yapalım da. Buradan sıkıntıdayız. Evet. Adam orada pusuyormuş abi. Biz görmedik bile adamın orada olduğunu. Ah bu Reload'da da Vaha'yı hiç sevmiyorum biliyor musunuz ya? Oyun dondu. Abi şaka gibi biliyor musun bak. Battle Royale'de yemin ederim sana F P S drop yemiyorum. Gelmiş mi abi Reload'da F P S drop yiyorum. Şaka gibi ya. Hani Reload'da neyin F P S drop'unu yiyorum abi? Minnacık şey kar map, göt kar map affedersin. Hani neyin F P S drop'unu atıyorsun ben onu anlamadım, anlamadım. Allah Allah. Fortnite ya yemin ederim. Allah'tan buraya hiç adam atmamış. Ben şimdi burayı lootlayıp yargı vereceğim de. Şunu taşsak mı gençler ya? Şunu da bir kill alsak var ya. Huzura kavuşuruz yani. Deneyeceğim bir şansımı. Bu arada heavy pompalısı böyle değil mi? Neyse. Full risk alır şu an. Riskten adamıyız yani. Pompalımız sıkıntı. A R'miz, A R'miz diyorum. Aldığımız mitik gun sıkıntı. Bir dakika, beni öldüren adam bu muydu? Bekle montajlarken bakacağım ismine. Umarım budur.
Evet oğlum. Hop klasik ver. Ver babacına klasiğini. Bakın klasiği ver otur izle ya. Ya biz de böyle adamız gençler, ne yapayım? Klasik hastasıyız abi. Ya klas bir adamız abi, anlatabiliyor muyum? Lan ne boş yaptım. Biriniz de demiyorsunuz abi bir sus diye. Neyse biz valla bedavaya CLİX aldık var ya, çok tatlı oldu o yüzden bu CLİX. Ya o yüzden o tayfa işini gençler halledin. Tabii ki de e, hiçbir sıkıntısı falan yok. Ban riski falan yok. Yine hesabınız abi oynadığınız bir hesabınız yani seksen lira abi. seksen lira sayesinde her ay onca skin'e bedavaya ayrıyetten de bu tarz paralı skinleri de kendinize hediye atabilirsiniz. Tuhaf bir pompalısı var. Sıçtın kanka. İşte bu kadar. İşte böyle kazma atan adama. Bu da Clix'miş bu arada. Herife kırk kazma attım ben, çaktırmayın. Ağır dalga geçtim adamla şu an. Yediremeyip bir daha geldi baksana. Adam yediremedi. Adam yediremedi kazmayı. Yemin ederim kazmayı yediremedi adam. Adam kazmayı yediremedi, geldi dayak yedi. Ah onu atsam. Bir dakika, ben hep böyle oldu ölüyorum abi. Çok fazla kişi olduk. Ne oldu oyunun her şeyi rengi değişti. Baba yürüyün gidin başka yerde uğraşın. Ne yapıyorsanız yapın. Aşırı cheap loot'um var. Oğlum git lan artık şu oyundan. Sabahtan beri seninle uğraşıyoruz. Hiç mini falan taşımıyoruz bu arada. Yani şu an bizim loot'umuz bir yönden direkt şey. Mesela bir damage mi? Direkt kaçma damage'i. Ay damage diyorum. Kaçma loot'u. Peki şunu araştırayım. Biz açtık kafasına uçacağım. Çılgın şey seni ya. Sen büyüdüğünde oyuncu mu oldun? S7LIENCE abini öldüreceksin bakayım. Allah kahretmesin. Oğlum bak var ya, ben böyle hep şov yaparken ölüyorum. Var ya. Böyle iki şov yapacağız diye az kalsın ölüyorduk. Ama tabii gene tokatı vurduk yüzüne de geri, geri geliyor.
Abi şu şey mevzusu da ayrı bir şey ya. Yediremeyip böyle bir daha geliyorlar ya. Ah ne oldu? Hani abi bir kere ölmüşsün hani bu şekilde bir kafan damage'le ölmüşsün. Hani neyine güvenip geliyorsun baba? Şöyle çıkayım şuraya. Drop'tan bir can düşürürsem çok güzel olur bu arada. Bu arada gençler hazır aklımdayken de söyleyeyim, ben hani bedava CLİX diye başta yazmam ama bu sonuç olarak hani yine bir seksen lira para ödüyorsun ama onun haricinde bu hesaba sonuç olarak bedava almış oluyorum hani. Bu hesabımı hiç para vermeden diğer hesabımdan almış oluyorum hani. O şekilde baktığınızda bir tık hani clickbait tarzı anlaşılmasın. Yani o hesap bir tık hani düşündüğünüzde dolaylı yoldan bedavaya almış oluyorum. Hani bizim de izlenme ihtiyacımız var be gençler. Hakkınızı helal edin valla. Yani o sıkıntı çıkarmasın şimdi. Allah kahretmesin. Tamam. kırk iki canım var. Nasıl o kadar vurdu onu anlamadım da. Hani nasıl o kadar vurmuş olabilirsin hocam? Çok güzel. Çok güzel. One two'da çıktı. Pompalı artık bir değişsek mi ya hocam? Çalıya geçti galiba. Neyse bakmayacağım. Aha. Abi o adam bu arada. Bunu atarız mı gençler? Kıyamam ben sana abi ya. Ben sana kıyamam dostum. Tatlı şey seni ya. seksen dört white. Hadi öyle ama artık ya. Abi sen şaka mısın? Bana oradan sıkıyorsun ya. İçindeki adam var ya, bir can bir adam var orada. Peki ben o adam için oynayacağım. Yapma.
Abi diğer adamın hiçbir şey umurunda olmaması. Mouse'um gitti. Gençler mouse'um dönmüyor ha. Abi diğer adam hiçbir şey yapmıyor biliyor musunuz şu an? Bu kendini havaya kaldıracak büyük ihtimalle. kırk iki çok güzel damage. Aha işte bu. Hadi Legendary spasımızı bulduk abi. Yat oğlum. Yürü git lan. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Maça bak abi, delirirsin. Uf, mükemmel maçtı. Çok güzel oynadım. Kaç kill? Bakamıyorum kill'ime. on üç kill abi. Mükemmel maçtı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz videolar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Adamsınız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay amigos.